Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte sadece
Wait a man reach, darling.
ne diyeceğim? Sadece süper enderleri oynayacağız. Ya sadece enderleri oynayacağız sadece. Sonra Ender. Başka Ender var mı? Poco var. Ender mi? Ender, he, tamam. Bu kadar Ender var. İlk önce ben Rosa ile oynamak istiyorum. Tek yapalım bunu. Şöyle. Başlıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın sevdiyseniz. Aha, bu beni kesecek abi. Gel uzaktan uzaktan sıkayım. Hayır gel buraya. Kaçsın boş. Ben şuradaki biraz kesebilir miyim abi? Ya kesecek bu beni ya. Bak sık sen oraya. Hayır oraya sık. Oğlum bak git başımdan, bela olacaksın başıma. O şuradaki sen onu al. Al onu sen. Ha? Al. Ben öleceğim oğlum. Çok gerizekalılık bir şey yaptım. Ne ara bir dakika oluyor ya. Zaman çok hızlı geçiyor ya. Arkadaşlar beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. TikTok'um da var. Şimdi Bali. Ya Bali olmasın ya oğlum. Poco olayım. Poco olayım. Ender. Başlayalım. Eski hesabımı özledim ya. Sen bir tane Brock beni kesmişti, ben de seni kestim. İntikam alındı Brock'lardan. Ay şunu keser misin? Ha? Şuradakini alayım da ne olur ne olmaz. Gazlar gidip buraya sıkıştırıyor. Hadi al şunu al. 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 Hop. Canım azaldı, canım azaldı, canım azaldı, canım azaldı. Ha, kurtuldum. Şuradakini alacağım.
Hop. Uf, 10.000 hasar veriyor. Ya hayır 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 hayır, bana gelme gelme bana gelme, hayır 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 hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Of. Abi gel lan şimdi. Ha? Selamünaleyküm. Abi dur dur in. İkimiz de öldük ya. Kaçıncı oldum? Aa, ikinci oldum. Aa, sonra hangi ender var abi? Ender çok az var ya. Bu ender mi? Hayır. Şey kaldı ya, Bali. Bali ile ben nasıl yapacağım? Açıkta oynamayacağım o zaman. Duvar arkası oynayacağım. Aa, şu uzaktan sıkanlar. Aa, Shelly. Pika 500. Şundakini alayım. Şuradaki Penny gitse. Şuradaki şey de gidecek. Gidecek hadi, gidecek gidecek gidecek. Oğlum. Lan benim leşimi aldı. Ah, Nita Nita Nita. Hayır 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 hayır. Hayır, Brock da geliyor. Ah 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 ah. Hayır ya. Çok zor. Çok zor. O zaman bu kez de hangi? Kupa yolundaki şeyler oynayalım. Kupa yolundaki. Ben buradan şey almak istiyorum. Tik değil. Colt. Kostüm var. Colt olur. <coughs> Kim var? 999. Evet. Şuradaki ablamız gidecek. Bana değil, bana değil, Daryl, hayır. İkiniz de bana oynuyorsunuz ama. Haksızlık oluyor. Adaletsizlik oluyor ama. Git, git adaletsizlik. Aha, sıkıştım, sıkıştım. Daryl beni oradan kesme. Ya otomatiğe bastım ya. Niye kesildim ben ya? Niye kesildim? Tik'le oynayalım lan. Yok, Tik'le değil. Brock. Brock olur abi. Uzaktan uzaktan keseriz ama sıkışmamız biraz şey olacak. Poco. Ben Poco ile şeyi kesmiştim bro. Brock da şey. Aa, hayır oğlum. Ya oğlum ne çabuk öldü. Bu nedir arkadaş?
Bakın. Hatta 58 kere oynamışım. Oynayamıyorum çok. Çift zafer oynayabiliyorum. En çok da 3'e 3 zafer oynayabiliyorum. Yani o kadar değil ya. Büyük oyun ben oynamıştım. Abi böyle bir şey yok ya. Lütfen. Poco beni 2 saat, 2 dakika değil, hatta 2 saat de değil. Yarım saate kesti. Adam 4 tane vuruş yaptı, kesti beni. Of of of, son anda. Gördünüz mü hareketi? Son anda kestim onu. İnternet. Hayır internet. Hayır. Hayır. Olsun. İnternet hayır. Donma. Donma, en sinirli olduğum şey hadi. Canlan kardeşim hadi. Aldım değil mi yükü? Oğlum hadi. Lan ben buradan gitmiştim. İnternet hassas. Abi. Ya ben saymıyorum bunu ya. Üçüncü olduğumu sayıyorum ben ya. Sinir oldum ya. Oh. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Videolar böyle videolar gelmesini istiyorsanız yorum atmayı, challenge yazın. Ben challenge işlemiyorum. Hadi öptüm sizi. Bay bay. Abone olun, tamam mı?